Efendim yeniden birlikteyiz. Bu bölümde e, güzel bir yatırımı konuşacağız. Şimdi ben hep söylüyorum, altını çiziyorum birçok konunun. Hani Isparta'da iyi şeyler oluyor diye altını çiziyoruz. E, genelde bizim bazı arkadaşlarımız e, il genelinde olumsuz bakmaya alışmışlar. Öyle değil. Hakikaten Isparta'da iyi şeyler oluyor. E, bu defa da hani ben hep söylerim, kutsal topraklar, benim memleketim Şarkıaraç'ta. Geçtiğimiz e, Cuma günü bir açılış yapıldı. Çok güzel bir tesis açıldı. Bunu konuşacağız. Çünkü o bölgede ciddi bir eksiklik vardı. Konuğumuz Akçeşme Dinlenme Tesisleri sahibi, yetkilisi Tanju Yurt. Tanju hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Tanju sağ olsun yorgun yorgun geldi Şarkıaraç'tan. Aktif yirmi dört saat çalışan bir tesis. Önce seni tanıyalım. Tanju Yurt kim? Ondan sonra diğer konulara hem T K D K desteğine hem böyle bir tesisin ihtiyacına niye yatırım yaptığınızı bunları konuşalım.
Tanju Yurt kim? Tanju Yurt e, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumlu. Isparta Şarkıkaraç doğum yerim.
Evet.
Yassıbel köyünde, evet, eski adıyla Fele'de büyüdük.
Fele eski adıyla.
iki bin üç yılına kadar ilçedeydik, köydeydik. Daha sonra oradan Antalya'ya gittim iki bin üç yılından. Ta ki iki bin yirmi iki yılına kadar.
Hı hı.
iki bin yirmi iki yılında turizmi bıraktım. Bundaki, yani benim turizmi gerçekten severek yaptım. Yıllarca aşçılık benim için çok değerli bir meslekti.
Hı hı.
Ve severek yaptım ve bunun artık son zirvesine geldim. Bundan ilerisi yoktu. Bunun için de e, ailecek bir kararımız vardı, bir hayalimiz vardı. Ailemde iki bin on yedi yılından bir işletme yap, kiraladılar.
Hı hı.
Onda da güzel başarı sağladılar. Ve dedik bunu daha iyi, iyi bir yere getirmek lazım. Bunun için e, çabaladık, çalıştık. Ve en sonunda iki bin yirmi iki yılında buna kesin yapma kararı aldık. Ama bunu e, yapmak için de çok büyük bir finans desteği lazımdı. Tamam, bizim kendi finansımız var ama hayalimiz büyük olduğu için yeterli gelmiyordu.
Yeterli. Evet.
Bunun için e, zaten T K D K'nın bunlarla ilgili yatırımları olduğunu biliyorduk. E, bizzat takip ettik, ilgilendik. T K D K bu konuyla ilgili bize çok bilgi aktardı.
Hı hı.
Onların e, istediği yolda ilerledik, gittik ve başarılı olduk. E, gerek e, bizim T K D K İl Koordinatörümüz Süleyman Bey özellikle bize e, yol açtı.
Evet Süleyman Hocam.
Yani biz ne olursa olsun biz gıda sektöründe yürüdük ama bunların işi tamamen destek olduğu için biz o yolu bilmiyorduk.
Tabii.
Bu yolda nasıl yürüyeceğini, nasıl yürüyeceğimiz bize yol gösterdiler. Ve sonuca ulaştık. Ee, ilçemize Yani bizim desek de babamın en büyük hayali buydu.
İsmail abinin.
Evet. E, çünkü iki bin on yedide bizim işletmekte olduğumuz balık restorantımızın ilk yeniden tadilat yaptığımız yılda e, neden yeni bir yer, kendi bir yerim olmayacak dedi. Ve bizim e, bu işletme yaptığımız yerde bizim evimizin balkonu burayı çok net görüyordu.
Görüyor.
Ve o gün balkonda oturduğumuzda demişti, Allah'ım bana bir gün buradan kendi tesisime bakmayı nasip eder mi diye. Yani o gün çok içten bir dua etmiş.
Duası kabul olmuş.
E, gerçekten e, hani şu gün için bakıyorsun, gerçekten iyi bir şey oldu.
Evet.
İlçemiz için de güzel bir yatırım oldu.
Kesinlikle.
Çünkü ilçemizde ben yıllardır ne kadar turizmde çalışsam da sürekli gel, gelip gidiyorduk. Ama e, bakıyordum ki hiçbir yerde bir misafirin ağırlayacağı bir restoran yok.
Evet.
Yani biz kendimiz balık restorantımız olduğu halde kiracıydık ama iyi bir şeyler yapamıyorduk. Neden? Çünkü kısıtlısın. Yani senin olmayan bir şeye yatırım yapmak da mantıksız geldi.
Ne kadar yapabiliyorsun? Kendi malın değil.
Evet, o yüzden e, yapmadık. Dedik her şeyi biz kendi yerimize yapalım. Ve sonuçta başardık. İyi de bir tesis yaptık.
Evet, şimdi sen e, yani e, mesleğin aşçılık.
Evet.
Turizmde uzun süre çalıştın ve geldin baba, babanla birlikte, kardeşinle birlikte böyle bir tesis kurdunuz. E, niye Şarkikaraağaç, niye bu yatırım? Şimdi İsmail abinin, yani İsmail Yurt'un ki hayali var, duası kabul olmuş ama şundan sor, sormak istiyorum.
Evet.
Başka bir yer yapma şansınız vardı e, veya başka bir yatırım yapma şansınız da vardı.
Kesinlikle. Öncelikle hani kendi memleketimiz olduğu için bu ilk başta gelen bir şey. Her şeyini bildiğimiz bir yer. Ee, bir de bu işlerden önemli olan bir çevre var.
Hı hı.
Şimdi ben Isparta'ya gelip açsam belki bunu yakalayamazdım.
Doğru. Bir de babanın bizim müşteriniz de vardı, değil mi?
Çünkü güve... Evet ya işte çevre dediğim buydu.
O.
Yani babamın geçmişten gelen bir e, geniş bir çevresi var. Biz buna güvendik. Ve şu anda e, meyvesini de yiyoruz zaten.
Şimdi e, bir hafta oldu olmadı. Nasıl e, işler?
İşlerimiz çok şükür e, iyi.
Şimdi e, ben program öncesinde babana da söyledim. E, Konya'ya gidip gelirken hep onu konuşuyorduk. Yani e, neredeyse o bölgede e, bel, ne diyeyim belki yüz elli iki yüz kilometrelik alanda böyle bir tesis yoktu.
Evet.
Şimdi Akçeşme dinlenme tesisleri nasıl tarif edelim? E, Şarkikaraağaç'tan Konya'ya geçerken Fele'yi yani Yassıbel'i geçince hemen sola düşüyor.
Evet. Evet, üç yüz metre sonra sola düşüyor.
Sola düşüyor. Gelirken de Hüyük Kavşağı'nı geçiyorsunuz. Birkaç bir kilometre mi, iki kilometre mi geliyorsunuz.
iki kilometrede sonra sağa düşüyor.
Sağa düşüyor. Zaten levhayı e, görürsünüz.
Evet.
Çok güzel bir tesis olmuş. Zaten ben e, ekran, şu an ekranlarda görüyorsunuz, e, fotoğraflar var.
Kesinlikle.
Burada e, hem İlçeye yatırım hem mesleğiniz bu hem hayal.
Evet.
Tarım ve kırsal kalkınmayı biraz daha konuşmak istiyorum sizinle. Niye?
Tabii ki.
E, ilk bakışta şöyle bir şey geliyor. Ya bir restoranda bu tesis. Hayır, olay öyle değil.
Evet.
Çok güzel bir tesis, yatırım. İstihdam sağlıyor.
Evet.
Hayvancılık, gıda ve o bölgenin ciddi bir ihtiyacını karşılıyor aslında.
Evet.
Çok yerinde bir yatırım. T K D K buradan Süleyman Hocam gerçekten yıllardır bu işe emek veriyor. Çok büyük katkıları söz konusu. Ee, nasıl bir destek verdi size? Yani nasıl bir yol izlediniz dedin ya az önce. Ee, yani bize yol gösterdiler.
Kesinlikle. Şimdi biz e, bu işe başlayacağımızda kendimizde bir finansmanımız vardı.
Hı hı.
Bunu biz her zaman hesaplayarak gittik ama bu finansman bize yeterli gelmeyecekti. Çünkü hani biz iyi bir şey yapalım, sonradan bunu da yapsaydık dememek için bir finans arayışına girdik. Bunu dediğim başta söylediğim gibi T K D K'nın yatırımlarını takip ettik. Biz Süleyman Hocam'la ilk projeyi, e, taslak projesini hazırladığımızda bizim yani ne kadar bir bütçe çıkabileceğini, ne kadar ücret alabileceğimizi hepsini bize başta söyledi. Biz o proje, taslak projesi üzerinden e, Burdur'da bir danışman, birlik danışmanlıkla çalıştık.
Tamam.
O e, Nafiye Hanım, Nafiye Marcal ismi.
Hı hı.
O bayan bize bu projeyi hazırladı. Biz bunu tekrar T K D K'ya getirdik. Ee, yine araştırması yapıldı, fiyat araştırmaları yapıldı. Ne kadar bütçe çıkacağı açıklandı. Biz ondan sonra
Karar verdim.
karar verdik. Çünkü dedik ki biz bunu yeneriz. Şimdi biz kendimiz e, ne kadar bunu belirlesek de hani illaki her şey finansmana denk gelecek.
Tabii. Yani burada şu ortaya çıkıyor. Aslında tarım ve kırsal kalkınmaya doğru projeyle gittiğiniz zaman e, destek alıyorsunuz, destek e, veriliyor.
Kesinlikle. Var.
Şimdi evet, tarım ve kırsal kalkınma aslında Türkiye için, Isparta için çok büyük bir avantaj. Ben şimdi e, geçen cuma da biz oradaydık açılıştan sonra. E, arka tarafta boşluk var.
Evet.
Büyümeyi düşünüyor musunuz? Bir hedef var mı?
Kesinlikle. Yani bununla ilgili de çok güzel bir çalışmalarımız var. Şu an hali hazırda projelerimiz var. Bunun için yine T K D K'dan bir destek projesini bekliyoruz.
Ne güzel.
İnşallah ikinci çıkacak olan İPARD e, kapsamında desteklerinde yine ondan yararlanacağız.
Desteklerine. Yani orası bir büyük bir tesis olacak, daha büyük tesis olacak.
Kesinlikle yani daha bütünleşmek için hani yolun başındayız ama ilerleyen yıllarda, zamanlarda çok bütünüyle çok detaylı bir, çok da kaliteli bir tesis olacağından eminim.
Kesinlikle. Şimdi buradan da söyleyelim, bütün arkadaşlara gidin mutlaka görün. E, mutlaka, yani mutfağı zaten e, yılların tecrübesi, aşçılar var.
Kesinlikle.
E, çok güzel bir tesis olmuş gerçekten.
Evet.
Hijyeniyle, yani lavabosundan tut mescidine kadar her şey e, on numara olmuş yani.
Ya, kesinlikle ya bir gıdanın özelliğini gösteren hijyenidir, temizliktir.
Evet.
O, o var. Bir de e, o bölgeye yani e, Isparta'dan Konya'ya gitmek isteyenler mutlaka e, tesisi bir girin görün. Bu çok önemli. Çünkü e, bu tür tesisler çok kıymetli aslında. Yani hem sağlık, yiyecek, gıda anlamında.
Evet.
Peki şimdi e, seksen sekiz doğumlu yaş kaç oluyor?
otuz yediye başladık.
otuz yedi. Gençsin.
Evet.
Şimdi bu yaşta yatırım, bu yaşta tecrübe hem Şarkikaraağaç'ta hem Antalya'da döndünüz tekrar Şarkikaraağaç Isparta'ya. E, tavsiyelerin neler gençlere?
Ya kesinlikle şöyle tavsiye edebilirim. Evet, ben otuz altı yaşında bir tesis sahibi olduk. Ama bu kesinlikle en önemlisi tek başına yapabileceğimiz bir iş değil. Bir yardımcı.
Kolektif.
Ne kadar ben iyi bir aşçı olabilirim, iyi bir yönetici olabilirim ama bir iyi bir işletme kurmak için iyi bir aile olmak şarttır.
Evet. Ekip.
Ya burada ben avantajım şöyle, abim, kardeşim var. Yani biz, babam zaten hani esas temel, birlik varsa her şey var.
Başınızda.
Ben bunu e, yıllarca turizmde de gördüm. Ben mutfak şefliği yaptığım dönemlerde yüz yirmi yüz otuz tane personelle çalışıyordum.
Hı hı.
Ve bu personel eğer birse çok kaliteli bir yemek büfe çıkıyordu, sunum çıkıyordu.
Ekip. Evet.
Kesinlikle. Aynı sistem. Orada ekipsin, burada da ekipsin. Ama burada kendinden ekip olduğu için kafan rahat. Yıkılma şansın yok.
Yok. Tabii. Daha sağlam duruyorsun.
Kesinlikle yani arkanda bir, hani derler arkada bir dağın var. Evet, bizim e, güvencemiz var, ailem var.
Dağın var, bir e, gücün var. Ailen var. Şimdi senin aşçılık hangi alanda, yani birçok alanda bu, bu konu
Evet, yani ben genel olarak e, mutfak bölümünde yani yapamayacağım hiçbir yemek, tatlı, kesinlikle hepsi mevcuttur.
bütün, bütün sertifikalar var. Sahadan gelmiş çünkü.
Aynen. Temelden, çekirdekten yetiştik.
E, Çekirdekten geldin.
Yani biz hani o zamanlar okumadık. Okulumuz hiç e, ilgi alanıma hiç girmedi, öyle söyleyeyim okul.
Ama işte meslek, altın bilezik derler ya.
Heh, ben e, bunu seçtim. İyi ki de seçmişim.
Evet, altın bilezik sonuçta.
Kesinlikle.
E, kesinlikle. Ben hatırlıyorum işte babanın o, o Fele'deki tesisine gelmiştim yani. Orada çok güzel hakikaten balık vardı.
Evet.
Balık yapacak mısınız orada?
Evet. Her şeyimiz var. Burada balık çeşitleri var.
Şu an var mı? Ha, onu diyelim. Yani sadece et, beyaz et veya kırmızı et değil.
Yok. Et değil. Yani yöresel yemeklerimiz var, etlerimiz var.
Balık da var. Ha, yöresel yemek, yöresel yemek de var.
Evet. Tabii ki.
Yani e, sadece vatandaş için değil, hani kamyoncu esnafından tut da otobüsçü fark etmiyor. İyi yemek yemek isteyen mutlaka oraya gelecek.
Evet. Bizi bulacak. <laughs> Evet.
Balık, et, tavuk, yöresel yemekler hepsi var.
Güzel kahvaltılarımız var.
Ha, kahvaltı da güzel.
Evet.
Çok iyi. Haşhaş oluyor mu kahvaltı? Koyuyor musunuz?
Buyur.
Şarkı, haşhaş var mı Şarkikaraağaç?
Evet var. O da var.
Evet.
Ee, şimdi biraz önce gör- konuştuğumuz gibi bizim esas e, şimdiki biz tesis yaptık.
Hı hı.
Ama misafiri daha böyle e, rahat, Daha nezih bir ortamda yemek yedirmek için, yani bizim şu anki Türkiye genelinde yemekteki en büyük sıkıntımız çocuk.
Evet.
Yani eğer ben tesis sahibi olarak çocuğu misafirden alıp yemeğini yedikten sonra misafire teslim edebilirsem bu benim için çok büyük başarı.
Bak bu çok önemli ya.
Kesinlikle.
Lütfen yanlış anlamayın. Bir ilçe bazında bunu düşünmek çok kıymetli bir şey.
Evet.
Yani diyorsun ki aile geldiği zaman rahat rahat yemeğini yiyecek.
Kesinlikle. Ben çocuğuna bakacağım.
Anladım.
Bunun için de çok büyük e, çalışmalarımız var. E, Allah izin verirse iki bin yirmi dört yılında da bu projeyi faaliyete geçireceğiz. Yani dediğim gibi insanlar, misafirler yemeğe geldiğinde bakıyorum şu an aynısını bizzat yaşıyorum.
Yaşıyorsunuz.
Çocuk oraya koşuyor ama o olmayacak.
Anladım.
Çünkü biz o çocuğu aileden alacağız.
Çocuk orada mutlu olacak, oynayacak.
Oynayacak e, bakıcılar tarafından.
Anladım.
Hepsi oyun salonlarında oynayacak. Yemek yiyecek olan teslim edilecek, yemeyecek olan oyun salonundan sonra insanlar yemeğini yiyecek, çayını içecek, kahvesini yiyecek, sohbet edecek.
Anladım.
Ama biz şu an e, zorunlu gibi yemeğe geliyoruz. Hemen apar topar yemeğimizi yiyip gidiyoruz. Çünkü rahatsız oluyoruz.
Gidiyor. Doğru. Çocuğa bakıyorsun. Çocuk durmuyor.
Kesinlikle. Çocuk durmayınca ister istemez eşler e, hadi gidelim şeyine geliyor.
Eve gidelim diyor rahat etmek için.
Kesinlikle. Ama sonra yemeğe geldi insan.
Evet.
Rahat rahat yemeler için e, benim izlediğim en önemli nokta bu.
Bu. Şimdi kışa giriyoruz. Kapalı mekanınız çok güzel.
Evet.
Yazın da tabii böyle açık havada bir e, tabii hizmet vereceksiniz.
Evet. Evet. Bununla için dediğim gibi ikinci projemizde yazın e, arka bahçemizde biz bahçe projesi olarak planlama yapıldı.
Onu düşünüyor musunuz? Ha, onda var. Çok iyi. Doğanın içinde.
Kesinlikle localar yapılacak. E, bungalov evlerimiz var. Ve büyük e, babamın yine çok güzel bir hayali var. Bahçeye yüz metrekarelik bir havuz.
Oo, harika.
Havuz başında yani güzel bir şelale su sesinde insanlar rahat rahat yemeğini yiyecekler.
İnşallah. Ya Allah kolaylık versin, yolumuzu açık etsin. Gerçekten bu önemli. Yani hem ilimiz için hem bizim Şarkikaraağaç o bölge için e, çok kıymetli.
Evet.
Hani işini iyi yapan, işini seven e, yatırımcı, işletmeci lazım.
Ya şimdi ne olursa olsun, hangi iş olursa olsun en önemli şey yaptığın işi sevebilmek. Eğer yaptığın işi sevebiliyorsan her zaman yap. Ama severek yapmıyorsan zaten o işi yapma. Hayır gel.
Olmuyor değil mi?
Olmaz.
Başarılı olmuyorsun ondan sonra yani.
Kesinlikle.
Kesinlikle. Peki gıda sektörünün son sorum o olacak. Gıda sektörünü sen biliyorsun. Bugünden değil, e, mutfaktasın yıllardır.
Evet.
Ve bugün gelinen nokta e, nasıl görüyorsun gıda sektörü nasıl gidecek, ne olacak?
Ya,
Yani bu fiyat artışları devam edecek mi?
ya bunu bununla ilgili artık bunun önüne geçebileceğiz. İnşallah geçeriz. Ama e, dünyada tek bitmeyecek sektör gıda sektörüdür.
Gıda sektörü.
Çünkü zorunlu ihtiyaçtır.
Evet.
Ha, bunun için devletimiz gerekli çalışmaları illaki yapıyordur. Ama gönül ister böyle olmaması.
Tabii. Herkes ulaşabilsin, doğru.
Şimdi e, herkes İyi bir şey düşünmez. Neden düşünmez? Gıda sektörü çok tehlikeli bir sektördür.
Doğru.
Çünkü gıdanın bin çeşit üretim vardır. Bin çeşit hilesi vardır. İnsanlar buna kayacak. Neden? Şimdi benim Allah'a şükürler olsun tesisim kendi tesisim. Kirada olan bir tesis için konuşalım. Aylık elli bin lira tesisin kirası.
Kirası olsa.
on beş çalışanı var. E bu çark dönmesi için nereden kısılacak?
Doğru.
Gıdadan kısılıp pahalıya satılacak. İnsan sağlığı için. Çok önemli bir kesit.
Kesinlikle. Çok önemli.
Ya şu an fiyat artışlarında insanlar bazen ters tepki verebiliyor. Aslında vermemesi kendisi açısından daha iyi.
Yani aslında sal...
Ucuz bir yer her zaman için, hani bir atasözü var ya, ucuz etin tadı yavan olur.
Heh. Yani evet.
Kesinlikle bu doğru bir atasözü. Ben bunu atasözlerini hep araştırmışımdır. Hep de çok sevmişimdir.
Doğru.
Çünkü gerçekten bir insan ucuz satıyorsa tek çaresi var, ondan çaldı. Başka çaresi yok.
Ma- maliyet belli zaten.
Kesinlikle belli.
Maliyet belli. Zarar etmeyeceğine göre
Yani ben üç yüz T L'ye aldım diyelim. bir kilogram eti tutup seksen liraya satamam.
mümkün değil.
Satıyorsam çalıyorum.
Kardeş iki yüz elliye veremezsin. Tabii dediğin gibi doğru, doğru.
Yani bu iş buraya geliyor artık. Yani bu, ama bunun gerçekten çok hızlı bir şekilde bu fiyat artışının, özellikle gıda sektöründeki fiyat artışının önüne geçirmesi lazım.
Kesinlikle. Ee, Tanju çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık. İlave edeceğim bir şey varsa buyur.
Biz teşekkür ederiz.
Allah gerçekten çok iyi bir te- tesis olmuş. Allah bol kazanç versin.
Teşekkür ederiz.
Peki. E, efendim programımızın sonuna geldik. E, Şarkı Garaj'da, e, Şarkı Garaj Beyşehir arasında, daha doğrusu e, Fele'yi geçince, Yassıbeyli geçince e, yeni bir tesis açıldı. Akçeşme Dinlenme Tesisleri. E, Fele'ye geçince solda, Konya yoluna giderken gelirken de sağınıza düşüyor.
Evet. Sağ ol.
Daha da büyüyecek. E, Tarım ve Kırsal Kalkınma desteğiyle açılan bir e, tesis. E, önemli, yani bölgenin gelişmesi açısından önemli, insanların hijyenik, doğru, kaliteli hizmet alması bakımından önemli ve tabii ki işin ehli yapıyor bu işi, o da çok önemli.
Evet.
Şimdi Tanju söyledi, arkada yerimiz var, büyüyeceğiz, çok güzel tesisler olacak dedi, havuz bile yapacağız.
Evet.
Orada bilenin altını çizelim şimdi, e, yol üzerinde bu tür tesisler önemli.
Kesinlikle yani bir şeyi e, bütünleşmek için e, bunu yapmamız lazımdı. Yapacağız Allah'ın.
Yap- yapılacak dedi. E, belki de Türkiye'de hani örnek gösterecek bir e, tesis. Son sorum, niye Akçeşme?
Akçeşme e, bizim bulunduğumuz mevkinin ismi.
Adı mı? Ha, ondan.
Evet. Bundan dolayı biz e, ailecek olarak bununla ilgili bir yüz tane isim yazdık.
Hı hı.
Ama en güzel kulağa hoş gelen isim yeri ismi oldu.
O mevkinin adı.
Ve de çok da güzel tuttu.
Tuttu. Tuttu. Akçeşme, evet. Ee, onu da soralım dedim. Allah kolaylık versin. Çok önemli.
Teşekkür ederiz.
Örnek olsun herkese. E, yatırım için örnek olsun.
Evet.
Devletimizin desteği var. Onu bilsinler.
Evet.
E, yatırımdan kaçmasınlar. Evet efendim, haftaya buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.